Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'ta Eyfel Kulesi'nden zıpla oynuyoruz. Claim diyeceğiz. Sonra altta çark gözüküyor. Çevirelim hemen. Ne gelecek? Şans iksiri. <coughs> Birazcık hastayım arkadaşlar. O yüzden öksürebiliyorum videoda. Şans iksirimizi başlayalım hemen. Şöyle tırmanmaya başlayalım. Yanlış tırmanamadım. Zıpla tuşuyla şey aynı anda bastığım için atladı diye tırmanamadım hiç. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on paramız oluyor. Şuradan şeyi alalım. yetmiş beş paramız oldu ve daha şu an biriken parayı almadığımız halde atlayacağım birazdan. Şunu yirmiye tamamlayayım. Atladım. Şimdi kanat alalım. Sonra da para yeterse yumurta açalım. Bir tane kanat aldık. Şimdi yumurta ne kadarmış? kırk istiyorum. Şöyle fazla da değilmiş. Biraz fazla ama oh, yeni gelen parayla öyle fazlası değil. Kanat alayım bir tane daha. Şöyle elli versem mi? Verdim hadi. Sadece kanat kaçmış? doksan. Şimdi bakalım ne kadar para kazanıyoruz ve ne kadar hızlı çıkıyoruz. Hemen şöyle tırmanıyoruz. Şöyle bir yirmi lirayı kazandık bile. Şu an çok daha hızlıyız. otuz lira, kırk lira olduk, elli, altmış lira, yetmiş lira bayağı az gelebiliyor artık. Demek ki arkadaşlar. Bazen bug'a girmem yüzünden menüyü açmam gerekebiliyor arkadaşlar. Böyle menüyü açmam gerekebiliyor. Az önce de bug'a girmişim. Karakter şu oynatma tuşu takılı kalmıştı. O yüzden yaptım da. Arkadaşlar elimden geldiğince hızlı açıp kapatmaya çalışacağım öyle bug'a girdiğimde falan. Yumurta açsam mı? Açayım hadi bir tane ya. Açsam mı ya da? Bilemiyorum ki. Açayım ya. Ay. Dur açacağım. Dur geri gel. Heh, tamam. Şimdi açalım.
Ne çıkacak? Cat. İyi. Bir tane daha açıyoruz hemen. Ne çıkacak acaba? Oo, efsanevi. Çok iyi. Bir tane daha açıyoruz. Bekliyoruz da. Şimdi hemen çantamıza girip en iyisini tak diyelim. Ve efsanevi, normal ve epik petlerimiz takılı şu an. Tırmanıyoruz. Bu arada bayağı hızlandı para gelişi normale göre. Bu arada arkadaşlar şapkam nasıl? Fark ettiyseniz kafamın üstünde yeşil bir şapka var. O sizce nasıl? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Şapkayı beğenmezseniz, çıkartmamı söylerseniz bu videonun yorumlarına bir yazın. Çıkartmamamı söylerseniz de iki yazın. Eğer en çok bir yazarsanız direkt şapkayı çıkartacağım ama en çok iki yazılıysa şapka takılı duracak. Atladık hemen. iki K bayağı iyi. Şu an işte yumurta açalım bir tane iki K'ya. Rabbit yar. Bakalım nasılmış. Şeyden bile iyi. Bir önceki efsanevden bayağı bir iyi. Hem de. Bir de kanat alalım bir tane de. Şöyle. Ay para yetmiyor. Gidelim hemen birazcık daha para toplayalım. Şöyle. Az önce sanki <laughs> ışık geç böyle ışık geçmiş gibi hissettim yandan adam öyle bir anda çıkıp çıktı ya petlerin arkasında böyle çubuk görününce. Şöyle tırmanıyoruz. Şimdiden neredeyse iki K daha birikti bile ve iki K birikti. Bekliyoruz. Bakalım ne kadar bir ilerleyecek. üç K oldu sayılır. Bekliyoruz hala. üç K. Yorulmuşuz. Karakterimiz yorulmuş. Yani daha yavaşlayabiliyor yani. Daha yavaşladığında atlayacağım. Çünkü ben o yavaşken kazandığım parayı hızlıyken çok kolay bir şekilde kazanabiliyorum. Şöyle hemen yumurta açalım.
Oo, mistik tarzında geldi bir tanesi. Yine normal geldi. Tavşan. Bir tane daha açıyoruz. Ne? Oo, portal. Bunu da açalım hemen. Rabbit normal. Para kalmadı. Şöyle arkadaşlar böyle zıplayasım geldi. Al işte bu sefer de yine bug'a girdim. Şey açık kaldı. Zıplama tuşu açık kaldı. Çantada az önce menüyü en arkadaşlar menüyü en fazla bu kadar açıp kapatabiliyorum. Bu kadar hızlı açıp kapatabiliyorum. Yani elimden gelen en hızlı şekil bu. Zaten pek de menü gözükmedi bence. Şöyle tırmanıyoruz. Oo, bunu açmamız ve bunların çıkması efsane oldu. yirmi sekiz K, otuz, otuz bir saniyede bir bir K, iki K falan alıyoruz herhalde. Tam sayamıyorum da. Şöyle elli K bile oldu hemen de. Şöyle zıt zıplıyoruz. Şaka şaka zıplamıyoruz. Tırmanıyoruz. Daha en başlardayım anam. Yorulduk yine. iki kilometreye varamadım daha hiç. Her an zıplayasım geliyor. Her an zıplayabilirim yani. seksen yedi, seksen sekiz, dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz K. yüz K para oldu sonunda arkadaşlar. Hatta ilerliyor bile. Kanat falan alayım da şu kulenin bir süre sonra kulenin en üstüne çıkmaya çalışacağım. Şu an genel para toplamaya uğraşıyorum. Zaten sıradaki harita hatırladığım kadarıyla iki kupa. elli K'ya bundan bu yumurtadan açıyoruz ve normal çıktı ya da epik, tam göremedim hızlı tıklayınca. Epikmiş. Yine aynısı çıktı. Epik. Oo, efsanevi çıktı. Para kalmamış ya. Bir tane daha açayım dediydim. Takalım. Vallahi üç tane açtık. Çıkanların hepsini de taktık vallahi. Şuradan ne kadar oluyorsa alacağım kanat. De para bitti. Vallahi pembe bir kanadımız oldu. Şöyle ilerleyelim de tırmanalım.
Bu arada diğerinden çok feci daha hızlıyız ve paraya bak. Biz yüz K'ya seviniyorduk. Bir saniye ya bir birkaç saniyede yüz K yapıyor şimdi direkt. Bayağı gelişti. iki kilometreye de vardık bile. Bu kanatlar da bayağı iyi, petler de bayağı iyi. Diğer en üstteki oyunculara göre noobuz ama olsun, kendi seviyemizde proyuz. Bulutun içinden geçtik az önce. bir milyon. Yorulduk ya. Ana uydu. O kadar yükseğe çıktık mı ya? Gezegenleri göremiyorum. Uyduyu gördüm ama. Bu arada şu an auto climb'de. Şeyden fark etmişsinizdir. Oynatma tuşu yok. iki milyon. Bayağı iyi gidiyoruz. iki buçuk milyon sayılır. Bu arada kulenin üstüne de çıktık neredeyse. sekiz kilometrede atladım ama. Bir şeyler falan açarız ya da birazcık daha tırmanalım da öyle yaparız. iki nokta elli bir milyon para oldu yani ama bayağı iyi oldu. Tırman tırman bitmiyor. Bu kulenin en üstünü acaba ne zaman göreceğiz? iki milyon daha birikti. Bekliyoruz, bekliyoruz. Daha sekiz kilometreye varmadık. Varacağız sayılır. Ve sekiz kilometrenin tam altındayız. sekiz kilometre şu an. Yerden atladık. Yerden sekiz kilometre yüksekte atlıyorum iki turdur. dört milyon oldu. Şunu da alırsak dört nokta doksan dokuz milyon. Çok bir mesani, birkaç saniye çıksam herhalde beş milyon olacakmış. Hemen elli K'lıktan birazcık yumurta açalım. Epic çıktı. Şunu da açalım hadi. Mistik. Bayağı iyi. Bu ne çıktı? Epic çıktı.
Bekliyoruz. Yer çıktı, normal çıktı. Bekliyoruz. Efsanevi çıktı, iyidir. Mistik çıktı, iyidir bu da. Ne çıktı? Normal çıkmış. Acaba biraz da kanat mı alsam? dört nokta altmış dört milyon parayla duyuyor. Şunu da toplayalım. Şunu da Eke Equip Des yani en iyileri tak yaptık ve yakınlar sonra da şeyler geldi. Mistik'ten önce efsaneviymiş galiba. Birazcık da kanat alalım böyle alabildiğimiz kadar. Ana, para bitti. O kadar parayı boşuna mı kastık biz? iki saniyede çarçur oldu. Can tırmanalım. Paraya bak, bizim hıza bak. Yine bayağı hızlandık ve para da iyi arttı yani. Para da biz de bayağı hızlıyız şu an. Baksanıza ya. sekiz kilometreye vardık bile şimdiden. altı milyonda para birikti. Yani hatta biz kuleye vardık bu arada en üstüne. Şu an çubuğundayız. Minnacık. Zaten tüm kule çubuktan oluşuyor ama neyse ben atladım. on dört milyon. on milyon daha olsaymış. Şeyi alacakmışız otuz milyona kanadı belki de. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. İkinci bölüm için on like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.